Şanlıurfalı üniversite öğrencisi Muhammed Nur Nahya o videosunda Kemal Kılıçdaroğlu'na gönderme yaparak “Sen elektrik faturasını ödemeyen adamsın bir de elektrikli araç alacaksın” dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başarılı ses ve mimik taklitlerini yapan Şanlıurfalı fenomen Muhammed Nur Nahya, yerli otomobil Togg ile ilgili bir video paylaştı.
Günde senin de olman lazım diye. Bana diyor ki Togg'u bir tur bindirirsen gelirim. Ya sen yürüyen merdivene ters binen adamsın ya. Bu araba senin altına verilir mi? Tanıtım gününde bir çuval inciri berbat edecek.
Haklısınız başkanım.
Bir de şu çocuklardan satın alma listesini istedim. Baktım Bay Kemal'in ismi en üst sıralarda.
Muhammed Nur Nahya o videosunda Kemal Kılıçdaroğlu'na gönderme yaparken sen elektrik faturasını ödeyemeyen adamsın, bir de elektrikli araç alacaksın dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için de bir gönderme yapan Nahya, sola dönün uyarısı veren navigasyon için bu arabanın her şeyi muazzam olmuş da navigasyonu düzeltmemiz lazım. Sola döndürüyor bizi dedi.
Hemen başkanım.
Hah.
Evet başkanım.
Bu tanıtım günü nasıldı? Bir sıkıntı olmadı değil mi? İyi geçti.
Hiçbir sorun olmadı başkanım. Yalnız Kemal Bey'i göremedik. Davet etmediniz mi kendisine?
Ben Bay Kemal'e WhatsApp'tan yazdım. Bak dedim bu tarihi günde senin de olman lazım diye. Bana diyor ki Togg'u bir tur bindirirsen gelirim. Ya sen yürüyen merdivene ters binen adamsın ya. Bu araba senin altına verilir mi? Tanıtım gününde bir çuval inciri berbat edecek.
Haklısınız başkanım.
Bir de şu çocuklardan satın alma listesini istedim. Baktım Bay Kemal'in ismi en üst sıralarda. Ya sen elektrik faturasını ödeyemeyen adamsın. Bir de elektrikli araç alacaksın ya. Dedim silin şunun ismini. Devlet Bey'in adını yazsın.
İyi yapmışsınız başkanım.
Sola dönün. Hasan, Sola dönün. Bu arabanın her şeyi muazzam olmuş da navigasyonu düzeltmemiz lazım.